Bakın, İzmaritleri alacağız ha. Denize balık atmayın. Köpek ayrı. Bunlar ayrı şöyle. Ufak balıklar var ya.
Bilin bu izmaritleri.
Ha, bunları ayrı. Köpek komünü de orada içine. Anladın mı? Bunları alacağız. Bunlar para. Ufak diye atmayın bak. Böyle ufak diye atmayın. Hepsini alacağız bunlar. Köpek, kolyoz 300. Üç parça. Ha, üç parça. Hadi bana ağızları alalım.
Engel olmayayım da size.
Yok, yok. Yok, yok, burada engel olma.
Bak, buraya köşeye geç, engel olmaz.
Abi, kuzu olan.
Bir buradan alayım, bir de oradan.
Yürek abi, sana şunları da sana.
Açalım mı kapağı?
Kepçeyi çek, çek. Kepçeyi çek, çek. Kepçeyi çek.
Tüm dünyada Covid-19 pandemisi başladığında market rafları boşaldı. O koskocaman büyük ülkeler gıda yetiştiremedi yurttaşlarına, vatandaşlarına. Ama pandemi başladığı günden itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin liderliğinde ekilecek bir karış alan bırakılmayacak ve Sayın Bakanımız Doktor Bekir Pakdemirli Bey'in talimatlarıyla tarım teşkilatları olarak biz 7 gün 24 saat sahadaydık. Neydi amacımız, hedefimiz? Üreticinin yanında olacağız. Vatandaşlarımızın güvenilir gıda arzı konusunda, gıda tedariki konusunda bir sıkıntıya uğramadan ihtiyaçlarının karşılanması için Ki Allah bin kere razı olsun üreticilerimizden de, yetiştiricilerimizden de ara vermeden zorlu koşullarda üretime devam etti. Ve öyle bir rakam ki Cumhuriyet tarihinde 2020 yılında Türkiye tarımsal bitkisel üretimi 126 milyon tonluk üretimle rekor kırmıştır. Yine 2020 yılında su ürünleri yetiştiricilerimiz 2019 yılında yapmış oldukları 374 milyon dolarlık ihracatı 2020'de pandemiye rağmen 410 milyon dolara çıkarak Muğla'mızdan bu büyük bir başarı örneği göstermişler. Dolayısıyla buradan sizlerin aracılığınızla bir kez daha sahada, tarlada, balık havuzunda, ahırda büyük bir özveriyle üretime devam eden tüm çiftçilerimize şükranlarımı sunuyorum. Üreten ellerinden öpüyoruz. Allah bin kere razı olsun.